Bugün camlara can veren Hamit Usta'nın yanındayız. Efendim, neler yapıyorsunuz bize bir anlatır mısınız? Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Erzurumluyum. 18-19 senedir buradayım. Cam sanatıyla ilgileniyorum. Cam konusunda aklına ne gelebiliyorsa, hayal edebileceğin her şeyi yapıyorum.
Nasıl yaptığınızı bize biraz anlatır mısınız?
Ben şimdi siz ve sizin değerli izleyicilerinize bir şov yapacağım. Bir Mevlana yapacağım.
Evet.
Hem çekin hem de izleyin.
Tamam. Evet, şu anda ekranlarda bir camın nasıl canlandığını görüyoruz.
Normalde gözlük kullanmam gerekiyor ama bu şu kısa bir şov olduğu için gözlük kullanmayacağım. Merak edenler üfleme sanatının ne ve nasıl olduğunu görsünler. Akdeniz'de tekim. Akdeniz'de tamamen tekim. Yeni şekiller oluşuyor ama camı tekrar bir düzeltelim. Cam kaydı. İşte çalışırken dikkatim dağıldığı zaman böyle olur. Ama yine de olacak.
Olacak, ben inanıyorum. Evet. <laughs>
Şimdi bunun altını açacağız.
Kaç dakika oldu? Ben sayamadım da.
Fazla bir zaman almıyor.
Evet. Çok kısa sürede. Peki çırakken öğrendiğin en önemli bilgi neydi abi?
Nefesine hükmetmek.
Nefesine hükmetmek. Evet.
Nefesine hükmedersen, seversen her şey olur. Ben aslında bu işi Alanya'dan tüm dünyaya, insanlara öğretmek, insanları yetiştirmek de istiyorum.
Peki hiç heveslenen oluyor mu bu işi yapmak için?
Vallahi insanlar bilemiyorum tabii, heves eden de oluyor, vazgeçen de oluyor.
Yani
Heves edip de yapmayacağım diyenler de oluyor. Yani kişiye göre değişiyor. Şimdiki ayaklarını açacağım. Döneceği zemini hazırlayacağım.
balon gibi şişiriyoruz sıcak camı sanırım anladığım kadarıyla.
Alevde eriyen cam şişiyor.
Evet.
Zaten nefesinle de cama hükmediyorsun. Burada önemli olan kontrollü nefes.
Biraz da hızlı olmak gerekiyor sanırım. Hani çabucak soğuduğu için değil mi? Hani şekil verirken.
Yani öyle, biraz da öyle. Zemini yaptık.
Hı, evet.
Bir dilek tutacaksın.
Bir dilek tutuyorum.
Dilekle nefesin aynı camın içinde kalacak. Bu cam bir hayvan olacak. Ve bu hayvanı sana hediye edeceğim. Evinin bir köşesine koy. Çok manevi değeri yüksek bir şey. Bir. Nefesini sertleştir. Nefesin dışarıya çıkmasın lütfen. Aferin. Bu bir kuğu. Dileğini tuttun mu?
Evet, şu an tutuyorum.
Hayır, camın içine üfle dileğini. Bu hayatta yaptığın en güzel şey, yapabileceğin de bundan sonra hayatta en güzel şey.
Ama çok güzel oldu.
O senin gönül güzelliği.
Hikayene geçelim. Bu aşamaya gelene kadar neler yaptın? Bunu kimden öğrendin? Nereden çıktı bu iş?
Ben daha önceden neon ve neonla ilgili, ampul imalatı ile ilgili çalışmalar yaptım. Halen de atölyem var. Cam sanatı zaten mesleğim. Çok sevdiğim bir meslek, değer verdiğim bir meslek. Gün geçtikçe yeni gelişmelere açık olan bir ustayım. Mesleğimi seviyorum. O kadar da abartılı bir insan değilim. Nasıl görüyorsanız öyleyim. Ama gerçekten değer veren insan varsa yetiştirmek istiyorum. Burada yaşayan tüm yabancılarla iç içeyiz. Yabancı misafirlerimizle. Onlar da gelirler, izlerler. Kışın kurslarım olur, kayıt olurlar. Ne söyleyeyim sana, Erzurumluyum. Başka da bir şey yok.
Yaşınız kaç?
Onu sorma ya. 15-16. 60 <laughs> diyelim. 60 evet.
Peki en çok ilgi yabancılardan mı oluyor yoksa?
Yabancılar. Türkler ilgi duymuyor. Kişiye sorduğum zaman bu cam 10 lira da desem cam değil mi diyor. Tak alıyor malı bir de yere atıyor.
Peki bu camların tedariği nasıl oluyor?
Yurt dışından geliyor. Çok eskiden Paşabahçe yapıyordu piyasaya ama şimdi direkt biz kendimiz getirtiyoruz. Allah'tan stoğumuz var da rahatsız. Stoğumuz da olmasa çok zorlanacağız.
Yurt dışına da sipariş gönderiyorsunuz.
Gönderiyorum. Tabii, tabii. Buradan Norveç'e, Danimarka'ya, Brunei Sultanlığı'na, Dubai'ye devamlı gönderiyorum. Hiç tahmin etmeyeceğiniz ülkelerde çalışmaya yaptım. 3 yıl Siem Reap'te kaldım. Yani Siem Reap, Kamboçya'nın Siem Reap şehri, Angkor Wat tapınaklarının olduğu yerdeydim. 2 yıl yalnız kaldım. 1 yıl ailemle beraber kaldım. Tabii Malezya, Endonezya, Bali'de de yaptım. Hong Kong'da yaptım. Çin'de kaldım. 2016'da oturumum bitti. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar birçok yerde bu işi yaptım.
Yani gezi.
Gönüllü olarak ülkemi en iyi şekilde ahlaki ve mesleki olarak tanıttım.
Peki bu maceracı süreçlerinde yurt dışında başına gelen değişik bir olay oldu mu?
Kesinlikle hayır. Ama en güzel başıma gelen şey Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmem. Eğer inşallah Alanya Belediyesi camla ilgili bir şey yaparsa orada da Allah rızası için ücretsiz kurs vermek istiyorum. Böyle bir şey yaparsa cam sanatı ile ilgili emin ol camı dünyaya tanıtırız Alanya'da.
Burada gelip camı gören şaşırıyor. Yabancılar hepsi çekim yapıyor.
Seni ne diye mesela tabir ediyorlar genellikle?
Genelde Hamit Usta nasıl görüyorlar söyle. <laughs>
Evet ya, üfürükçü diyenler var.
Aynen, aynen. Bakın size işte şimdi özel bir şey anlatayım.
Evet.
Alanya'dan, yerini söylemiyorum, köylerinden bir aile geldi. Bir kadın, bir adam, bir de gelini geldi. Dedim ne istiyorsunuz? Ya hocam dedi, bizim çocuk olmuyor dedi. Bizim geline bir üfler misiniz dedi. Biz kimseye söylemeyeceğiz dedi. Sizin nefesiniz. Dedim yok yok dedim, inanmadılar. Yok yok dedim, inanmadılar. Zorla en sonunda kurtulmak için Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber dedim, üfledim.
Sonrasında bir gelişme olmuş mu?
Olmuş. Vallahi olmuş.
Demek ki gerçekten güçlü bir nefesi var.
Yok ama ben bir şey yapmadım. <laughs> Ama olmuş. Teşekküre geldiler.